Birazdan kışlık yoğurdu göstereceğim size. Mayaladım. Dün kaynattım. Bir gün durdu, bekledi. Şimdi onu göstereceğim size. İşte dün mayaladım. 20 kiloluk bir kova. Böyle. Koyun sütü tabii bu. Bugün kuyruk yağı eriteceğim. Bir gün bekledi bu. Üstüne koyacağız. Böyle iki parmak kadar hava almasın, o suyu çıkmasın yüzeye diye, yoksa bozulur. Böyle 3-4 ay duruyor bu. 2 kova yapıyoruz. Yetiyor bize bir kış. Burada da kuşburnumuz var. Böyle görüyorsunuz kıpkırmızı. Şöyle ve iri, çok güzel bir kuşburnu. Buradaki dağlardan topladım. Şöyle. Bakın bu da Osman. Bu da kuşburnunu bekliyor burada. Evet. Kimse almasın diye kuşburnunu bekliyor. Maşallah maşallah. 3 gün sonra biraz buruşsun. O diriliği gitsin. Kuşburnunu kaynatacağım. Reçel yapacağız. Marmelat. Kuşburnu suyu, şifa ve doğal. İlaç yok. Hiçbir şey yok. Böyle temiz bir çuvalın üstüne serdik. Odada birkaç gün duracak. Ve kuşburnu çok güzel. Bakın iri iri. Baksanıza. Çok güzel. Burada da tarhana var. Böyle birazını ufaladım. Üstüne de tül serdim. Böyle ufalayacağım daha bunu. Kaldıracağım. Böyle manzara.